Merhaba arkadaşlar. Yeni yayı Rusya ile olan başkan simülatör oynayacağız arkadaşlar. altıncı bölümümüz. Hemen devam edelim. Ödül aldık. Şöyle güzel. Korsanlar karşı savaş zaferi. Şöyle. Hmm, kayıta girmeden önce arkadaşlar günlük ödülü almıştım. üç yüz elli bin altın verdi. Neyse ticarete harcayacağız ilk önce arkadaşlar. Betonumuz yüz elli altı bin. Güzel. seksen yedi bin var. Fransa'dan alalım. Güzel. Azıcık kereste alalım. Kereste. Bizim kerestemiz ne kadar? elli dört bin, tamam. Bakalım. yetmiş bin de Amerika'dan alacağım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Ko oh, buna yetmiyor. Şu Endonezya taraflarındakini, bir dakika ya, benim niye bu kadar yetmiyor? Savaş gemilerim yok çünkü. yirmi sekiz tane aldım. yirmi sekiz tane yaptık yani. Tamamdır, otuz iki. otuz iki tane olmuş. Hemen şöyle geri dönelim. Üretim diyelim. E, bu bölümdeki hedefimiz bütün tesisini yüz yapmak, kereste fabrikasını ise doksan yapmak. De enerji krizi patladı. Fazla elektrik yüzde bir. Neyse, bir tane hidroelektrik santral yaparım ben de. O zaten bayağı bir idare eder. on toplamda on beş yirmi daha otuz beş yapıyor. otuz beş tane enerji kazanacağız böyle. Böylece şimdi tamamdır. Enerji sıkıntısını da düzelttiğimize göre ve Nepal bize savaş açtı. Güzel. Sabotaj değil de yaptırım, yaptırım uygulayacağım hemen. Ülkeye saldır desem biraz kolay olur ya. Hemen bir yetmiş k falan para biriktireyim ben. Bak yanlışlıkla şöyle silelim. Neyse ya. Hmm, Nepal'i işgal etmek, Nepal'i işgal etmek kolay olur ya.
Yüz oldu. Bunu maliyetliymiş toplar göndermek. Piyade. Piyade. Yok ya da almadı. Bir yetmiş bin falan olması lazım. Neyse satalım. Azıcık da kaynak satalım. Şimdi ne satabiliriz? Ne satabiliriz? Beton desem. Çin on bir bin. Şu fiyat biraz ucuzmuş. Ben alıyorum fakat öyle yetmiş bin lira falan alıyorum. Neyse ekonomiden şöyle kauçuk mal fabrikasını araştıracağım. Sel vurmuş. Neyse. elli bin, elli iki oldu. Petrol yetmiyor ya. Petrol. Petrol yetmiyor maalesef. Bir tane bile yetmiyor. Anapol'e saldırmak için kaç tane petrol harcamamız gerekiyor? kırk iki bin, otuz altı bin ve ben de on beş bin diyeyim. Neyse petrol alırız da. Herkes daha sanmış neyse. dört bin altmış iki bin mi? Neyse ben almayayım ya. Neyse ben sabotaj yapayım. Şunu bir kısaca bir saldırayım. Saldırmayayım ya da ya. Petrolümüz biriksin azıcık. Şimdi burada bir terörist var. Buna saldırdık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Kaynaklar. Kaynaklara bakayım. Şu küçük ülke İspanyol'a ait. İspanyollara ait, tamamdır. Çok bir şey yok. Ama şu Ama e, Kolombiya taraflarında var kaynak. Nereye saldırabiliriz? Şu ülke neresi? Paraguay. Gücüne bakayım. Ülke bilgileri diyeyim. Askeri güç on bir bin. Askeri güç on bir bin. Aa, paramız da oldu, güzel. Şu Nepal'i saldıracağım ya. Nepal neresiydi? Ha, burası. Gel saldır. Saldırmak için en az otuz dokuz bin lazım. Petrolden. Neyse. Bakayım bir. Şu elektrik sıkıntısı geçmiş, güzel. Şu hangileri eksik gıda kaynaklarında? Şekerleme fabrikası, gıda katkı maddeleri tesisi, premium gıda fabrikası eksi de bir de fırın. Fırın yapalım ya. Fırın yirmi tane yapalım. Hemen yaptık. Yapılıyor yani. Yok. Bizi saldırmışlar diyor. Neredeydi o? Bir dakika. Sabotajla heh. Şöyle bir yüz, yüz tane casus tutalım. Ben bir tane tuttuk. Hepsini gönderdim. Ben hiç bakmadım ya. Bu Nepal'in gücü ne kadar? yetmiş bin. Kaynak yatakları, beton ve kereste. Biraz biraz maliyeti yüksek olacak ama değmez ya galiba. Ama neyse. Tamam o zaman. Sabotajlarımız ele geçirilmiş. Herkesle kötü ilişkilerimiz var. Şimdi ne yapabiliriz ki? Sonra düzelttim.
Hazır gücüm yetiyorken şu Avusturya Macaristan'a mı saldırsam? Yok ya, altınım yetmiyor. Param yetmiyor. Neyse bakayım bir. Casusluk raporu. Galiba ellerinde ne kadar şey varsa göndermişler. Neyse şey değil. Ben azıcık bir asker basayım. Gücümüz bir nokta üç milyondan bir nokta beşe çıktı. Güzel. Neyse. Şimdi hemen şöyle şöyle ülkeyle uğraştıktan sonra hemen bir hedefimize ulaşalım. Beton tesisi ne kadar yapabiliyoruz? otuz tane. Bu beton tesisi. Kereste fabrikası Alman tam İmparatorluğu bizimle savaşta. Çok kötü oldu. Ama neyse, bunların gücü de iki yüz on bin, bir şey değil. Ben bunları yaptırımımı kaldırmayacağım. Sabotajı tutacağım, saldıracağım. Sabotajı tutacağım full. Şimdi biraz kötü oldu. Neyse. Onlar gelirler zaten, en fazla iki yüz bin güçleri var. iki yüz bin ben ne yapabilirim? Şimdi hedefimize bu ulaşmaya çalışacağım. Şimdi bir yirmi tane yapayım bundan. Hedefimize ulaşacağız galiba. Kereste fabrikasından da en fazla yirmi tane yapabiliyormuşuz. Ben şöyle bir kereste satın alayım azıcık ticaretle. Osmanlı'dan yirmi bin tane alalım. Güzel aldık.
Şimdi kerestenin günlük üretimi iki yüz beş, betonun ise yedi yüz yirmi dört. Kereste niye o kadar düşük ya? Neyse. Etiyopya'dan ee, ürün satın alma teklifi gelmiş, kabul edelim. Yani onaylayalım. Tamamdır. Şimdi savaş hali diyelim. Optik nişan sistemi diyelim. Diplomasi diyelim. Uluslararası ilişkiler diyelim. Sömürgeleştirme, başarı, inanç yapalım şimdi hemen. Tamamdır. Üretime geleyim. Şu keresteden ne kadar varsa yapayım. yirmi altı. Neyse. Fazla elektrik on beş, güzel. Şimdi ne yapabiliriz başka? Neyse. Şimdi e, gıdalarımızı iyileştirmeye çalışayım. Zafer Napol'e karşı. Neyse. Güçleri kaç kaldı bakayım ben bir. Zafer. Bunlar da elinde ne kadar ordu varsa gelmişler galiba. doksan bir bin. yüz bin bir orduluk da gelmişler galiba. Neyse ben Napoli bir bakayım. on dört bin. Bir şey değil ya, ben bunlara nasıl aldım iki dakikada. otuz. Tamamdır. Onlar şimdi ulaşacaklar. Napoli ele geçireceğiz. Tamamdır. Şimdi ne yapabiliriz? Bu benim gönderdiğim askerler ne zaman ulaşır? altmış sekiz dediğine göre. Neyse. Napoli. Piyade basacağım. altı bin, altı bin tane. Azıcık top basalım, üç tane. Şu oluyor. Piyadelerimizin gücünü arttırdık galiba. Evet. Piyadelerimizin gücünü arttırdık arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka başka. Başka başka. Oy verelim.
Askeri birim eğitim ambargosu. Seçili ülkedeki ordu büyüme hızı seçili süre boyunca yüzde elli azaltılır. Öneri sahibi Nepal, Red Rus İmparatorluğu. Evet. Bize askeri birim eğitim ambargosu uygulatacak Nepal. Ben de onlara karşı başlatırım. Nerede o? Nepal'di. Nepal nerede? Göremedim. Tibet var. Heh, tamamdır. Nepal'i gördüm burada. Zaman aralığı bir yıl ekledim. Muhtemelen benimkisi kabul edilecek. Yaptırım gelecek bana. Askeri bir birim eğitim ambargosu bir yıl boyunca. Neyse, şey olmaz. Sabotaj yapılmış bize. Yedi tane savaş gemimiz gitmiş. Acaba kim yaptı ya? Neyse, ben hemen arttırırım. Bir tane yapabiliyoruz, sonra yapmayayım. Şu bu arada yıl bin dokuz yüz beş. Ee, şu anda şu denizaltı tank, zırhlı personel araçları, bombardıman uçakları falan e, çok da var ve Siyam bizimle savaştı. Neyse, ben o zaman onlara karşı bir yaptırım. Neyse, yaptırım yapamıyoruz. Siyam neredeydi? Ta buradan saldırıyor ama neyse. Bakayım mı ben buna? altmış üç bin kaynak yatakları da iyi seviyede. Ülkeye saldır. En fazla en az yetmiş altı bin para lazım. Yani altı bin altın lazım.
Herkes de savaş ilan ediyor. Yani neyse. Ticaret yapalım. Ticaret yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Tuzumuz az, tuz alalım. Ve Çin'e nedeni. Arkadaşlar videoyu burada noktalayacağım. yirmi Y'ye başkan simülatörü rusyayla olan altı veya yedinci bölümümüz, görüşürüz arkadaşlar.